Eylül arkadaş buldu kendine. Arkadaşıyla birlikte şimdi video çekeceğiz. Annesi babası izin verdi değil mi arkadaşı? Evet. Evet hadi şimdi baloncuk makinesi alacağız. Sonra da baloncuk makinesiyle yarış yapacağız. Tamam mı Eylül? Hadi koşun bakalım, baloncuk makinesi orada. Alalım bir tane. Baloncuk makinesini aldık. Şuradaki iki tane şeye binip en çok kim dönerse bu baloncuk makinesini o kazanacak, tamam mı? Hadi başlayın bakalım. Eylül bu pembeye bindi. Sen de bu pembeye bindin. Aferin size. Hadi önce kim hızlı dönerse baloncuk makinesini o kazanacak, tamam mı? Evet, sen de hızlı dönüyorsun Eylül, sen de hızlı dönüyorsun anneciğim. Hızlı dön Eylül. Baloncuk makinesini kaybedeceksin. Dön Eylül, dön. Evet bak arkadaşın çok hızlı dönüyor Eylül. Sen de dön çabuk. Evet dönebilirsin Eylül, evet yapabilirsin. Arkadaşın daha hızlı dönüyor Eylül. Ne yapacağız anneciğim? Aa sen de dönebiliyorsun. Tamam süper oldu. Ama kim kazandı ben bilmiyorum ki. İkisi de çok hızlı dönüyor. Baksanıza şuna. İkisi de aynı anda dönüyor. <laughs> Ne yapacağım ben? Kime vereceğim bu baloncuk makinesini? Tamam tamam bakın şöyle yapalım. İkinizin olsun bu baloncuk makinesi. Bak arkadaşın hala dönmeye çalışıyor. İkinizin oldu çünkü ikiniz de çok hızlı döndünüz. Hadi gel bakalım, ikiniz de birer kere üfleyeceksiniz, tamam mı? Açın bakalım. Gel Eylül, in aşağı. Hadi baloncuk makinesini üfleyin bakalım. Vay, baloncuk ne kadar çok çıkardın sen. Eylül sen de yap bakalım. Şimdi sıra Eylül'de. Acaba Eylül ne kadar çıkarabilecek baloncuğu? Göster bana da göster şaşkın. Vay Eylül sen ne kadar çok çıkardın anneciğim. Bir daha yap, bir daha göremedim ben. Aa süper. Eylül daha çok çıkardı. Şimdi sıra arkadaşında, ver bir daha o yapsın. Vay süper oldu Eylül. Hadi arkadaşına ver bakalım. Şimdi sıra onda. Son kez üflüyoruz. Üfle bakalım. Evet çok güzel. Rüzgar arkada ya, o yüzden olmadı. Hadi görüşürüz. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Anneciğim sen ne yapıyorsun Eylül? Hii, terliklerini çıkardın Eylül. Parkta böyle gezilmez anneciğim. Terliklerini giy. Eylül gel buraya. Kaydıraktan öyle kayılmaz. Eylül nereye gidiyorsun? Anneciğim nereye gidiyorsun? Kaydıraktan öyle kayılmaz. Terliğini giy lütfen Eylül. Gel buraya çabuk. Yaramaz kız seni. Aa nereye gidiyor bu ya? Poyraz ne yapıyorsun ya? Sende ayakkabı var mı? Tamam sen öyle kayabilirsin. Sen gel bakayım, terliklerini giy çabuk. Çabuk bak buraya koyuyorum. Terlik olmadan sakın. Eylül nereye gidiyorsun anneciğim? Terliklerim burada. Gelir misin Eylül? Aa nereye gidiyor ya? Terlikleri kaldı burada. Terliksiz parkta oyun mu oynanır? Eylül gel buraya anneciğim. Terliklerini giymen lazım.
Evet Poyraz, sende ayakkabı var ama Eylül terliklerini çıkardı. Eylül giy çabuk terliklerini. Kaydıraktan kayma terliksiz. Aa inanmıyorum ya, bu nasıl bir kız? Eylül ayaklarının altı pislenecek anneciğim, gelir misin? Giy şunu. Eylül kaydıraktan kaymasana anneciğim, terliklerini giyer misin? Bak seni yakaladım, seni küçük yaramaz. Gel buraya dedim sana Eylül. Anneciğim terliksiz parkta oyun oynanmaz dedim sana. Aa inanmıyorum, bu kız terliklerini giymiyor. Çabuk gel terliklerini giy. Eylül çabuk terliklerini giy anneciğim, ayakların bak çıplak. Hadi lütfen Eylül, terliksiz kaydıraktan kayılmaz. <gasps> İnanmıyorum ya. Anneciğim terliklerini giy, tamam mı? Hadi çabuk. Bak ayaklarının altı pislendi. Çabuk giy terliklerini. <gasps> Kaydıraktan mı kaydırdın terliklerini? Şaşkın seni.